Herkese yeni bir videodan merhabalar. Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere gavurdağı salatası tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir karıştırma kabının içerisine iki adet minik minik doğranmış salatalık, domates ve bir adet soğanı alalım. Malzemeleri olduğunca minik doğramaya dikkat edelim. Şimdi dört adet yeşil soğan minik minik doğrayalım. Şöyle yarım demete yakın maydanoz. Maydanozlarımızı da ince ince kıyalım. Ve şimdi de iki adet yeşil biberi de ince ince doğrayalım. Ve diğer malzemelerin üzerine doğradıklarımızı da ekleyelim. Şimdi bir avuç cevizi bıçağımızla çok ince olmayacak şekilde doğrayalım. Siz malzeme miktarlarını artırıp eksiltebilirsiniz. Şimdi cevizlerimizi de salatanın içerisine atalım ve salatanın sosunu hazırlamaya geçelim. Sosu için uygun bir kaba çeyrek su bardağı zeytinyağı, nar ekşisi, sumak ve tuzu güzelce karıştırıp salatanın üzerine gezdirelim. Şimdi salatamızı güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağına alalım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Muhakkak et yemeklerinizin yanına, sofralarınıza çok yakışacak. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verebilirsiniz. Destekleriniz için hepinize teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.